Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere doğanın güzelliğini paylaşıyorum. Bakın.
Abi sen ota bak. Bak burada çiçek var. Çiçeğin en üstü var bak. Gel. Bak şunun gibi. Şunun gibi bak, üstünde çiçek açmış. Bundan orada da var. Koparacağım.
Koparma baba. Ne, baba gitme. Hey hey hey. Burada bayağı fazla bir arı vardır ya. Vallahi bayağı bayağı bir fazla arı, arı vardır. He?